Jag heter Alessio Lauretti, jag är 14 år gammal, jag är ursprungligen från Italien.
İsveç'te yüzlerce kişi Filistin için toplandı.
Mitt land, våra politiker såklart, de suger också, de är också äckliga rasister som våra här i Sverige.
Stockholm'un Odenplan bölgesinde bir araya gelen yüzlerce kişi, İsrail'in Gazze ve Batı Şeria'da ateşkesi sabote girişimlerinin önüne geçilmesini istedi. Gazze'de çocuklar öldürülüyor, okullar ve hastaneler bombalanıyor, İsrail'e soykırım ambargosu uygulansın ve sonsuza kadar Filistin yazılı pankartlar taşıyarak Filistin'e özgürlük sloganları atan göstericiler, İsveç parlamentosu önüne kadar yürüdü.
Israel, mördare, småbarnsslaktare! Israel! Befria, befria, befria Palestina! Befria, befria, befria! Lämna över mikrofonen här. Länge leve Palestina! Av palestinier har pågått i cirka 100 år och den är absolut inte slut än. Israel fortsätter att mörda barn. Israel fortsätter att mörda oskyldiga. Israel fortsätter att tortera och fängsla. Vi har 10 000 gisslan. Det är inte fångar, det är inte kriminella, det är gisslan som Israel har kidnappat mitt i natten, mitt på gatan, vad som helst, när som helst. Därför fortsätter vi vara på gatan och skrika och höja våra röster. Vi har dessutom Trump.
By the millions, by the millions. Stop the killing, stop the crime. You can't silence Palestine. Stop the killing, stop the crime. You can't silence Palestine. You can't silence Palestine. Länge leve Palestine. Länge leve Palestine. From the river to the sea, Palestine will be free. Gaza, Gaza will be free. Länge leve Palestine. Länge leve Palestine.
Gösteriye katılan İsveçli Karen Nicola Wild, aylarca süren soykırımda İsrail'in kasıtlı olarak tüm kiliseleri, üniversiteleri, Gazze'de var olan tüm eğitim kurumlarını yok ettiğini söyledi.
Is now being destroyed, is lying in rubbles. And about the ceasefire,
İsrail'in ateşkese uymadığına dikkati çeken Wild, tam ateşkes sırasında keskin nişancı Filistinli bir çocuğu öldürdü. Gazze'de ateşkes var ama Batı Şeria'da buna uyulmuyor diye konuştu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya istediği zaman ateşkesi bozabileceğini söylediğini dile getiren Wild, "Bu da beni endişelendiriyor. Bu işgal durmalı, durmazsa nerede biteceğini bilemiyoruz. Herkes, bu bir daha asla olmamalı diyor ama bu gözlerimizin önünde oluyor. Dünya gözlerini kapatmış, bu bir daha olmasın diyor ama oluyor. Filistin'deki insanlar için endişeliyim," ifadelerini kullandı.